Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Antalya Döşemealtı'ndan seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımda iki başarılı beyefendi var. Anıl Bey ve Halil Bey'in konuğuyuz bugün Antalya'da. Kendileri bu bölgede plastik alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de kendilerini, firmalarını ziyaret ettik. Bakalım buradaki işlemler, faaliyetler neler, bölgede ne gibi çalışmalar yapıyoruz? Haberleri kendilerinden alacağız. Hep birlikte izliyoruz röportajımızı. Hoş geldiniz, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Anıl Bey, sizler de hoş geldiniz programımıza. Çok şık gözüküyorsunuz. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Umarım siz de iyisinizdir.
Bizler sizlerin misafirperverliği ve güler yüzlülüğüyle iyiydik ama çok daha iyi olduk diyelim öncesinde. Şimdi ben buradaki hizmetleri, faaliyetleri dinlemeden önce Halil Bey sizlerden biraz kuruluşumuzu dinlemek istiyorum. Ne kadar zamandır sizler bu sektörde faaliyet gösteren bir isimsiniz?
yirmi yıldan beri bu sektörün içindeyiz. Alüminyum doğrama, P V C doğrama, cam balkon, küpeşte gibi hizmetlerimiz var.
Evet. Aslında burada e, P V C dediğimiz e, anlamda sizler faaliyetlerinizi gösteriyorsunuz diyebilirim. Aynı zamanda alüminyum ayağımız da var.
Evet, aynen.
E, aynı zamanda Anıl Bey, biz röportaj öncesinde biraz sohbet ettik. E, dış ticaretle de uğraşan bir firmayız diyebilir miyim?
Aynen öyle. Biz aynı zamanda yurt dışı faaliyetleri de gösteriyoruz. Ee, hem üretimini yaptığımız P V C doğramalar için, hem alüminyum sistemler için, hem de aynı zamanda farklı ürünler için dış ticarette yardımcı oluyoruz müşterilerine.
Evet. Şimdi öncesinde ana kalemimiz olan şey, göz bebeğimiz olan şey P V C doğramalarımız. E, buraya kadar bu fabrikayı sizlere göstermek için gelmişken burayı gezmeden de olmaz. Hem e, hazır işin iki ehli yanımdayken burayı gezelim hem de ürünlerimizi izleyenlerimize gösterelim diyorum.
Aynen öyle.
Evet, şu anda dedik ki bu güzel iş yerini gezmeden olmaz ve soluğu ürünlerimizin geldiği bölgeden başladık. Şu anda ben yan tarafıma baktığımda zaten üst üste gelmiş olan yeni ürünler, daha açılmamış olan ürünler görüyorum Halil Bey. Öncelikle işin ilk kısmı burası mı?
Doğrudur. Fabrikalarda üretilen altışar metre boyundaki ürünler bizim tesisimize ilk geldiği nokta burası. Aynen.
Buraya ürünler geliyor ve zaten buraya geldikten sonra da e, birazdan sizlere göstereceğimiz gibi farklı farklı makinalarda farklı farklı işlemler görüyorlar ve en sonki hallerini de sizinle birlikte paylaşacağız. Gerçekten aslında bu fabrikada büyük bir işçilik söz konusu diyebilirim. E, şimdi buraya tabii ki de ürünler geliyor altışar metre şeklinde evet. Demişti zaten Halil Bey ama bunun öncesinde de kesinlikle müşteriyle birebir bir bağlantı olduğunu ben düşünüyorum. Öncesinde müşteri size nasıl ulaşıyor? Bu siparişleri vermek için nasıl bir yol izliyorsunuz? Anıl Bey'den dinleyelim.
Tamam. Ee, biz daha çok proje bazlı çalışmalar yürütüyoruz. Yani müşteriler kendi projelerinin detaylarını bizimle paylaşıyor. Bu gelen detaylara istinaden biz çalışmalarımızı yapmaya başlıyoruz. Ee, istenen açılım tipleri, istenen renk, istenen, e, özelliklere göre biz tekliflendirmemizi yapıyoruz. Tüm istenilen açılım şekillerini zaten kendilerine sağlayabiliyoruz.
Bunun üstüne kendilerinden gelecek onayın ardından da üretime geçiyoruz gelen siparişi.
Evet. Aslında burada birebir zaten bir plan proje konusunda Anıl Bey ve Halil Bey ile iletişim halinde oluyorsunuz. Öncelikle bir e, ne isteniyor? Bizden istenen ürün nedir? İlk öncelikle bir bunun tartışması yapılıyor.
Aynen.
Daha sonra ürünler buraya geliyor ve buraya gelen ürün ilk baştaki ilk durağı neresi Halil Bey?
İlk durağı kesim.
Evet, ilk durağı bu buradaki ürünlerin ilk durağı kesim. O zaman biz de şu an hep birlikte kesim bölgesine geçiyoruz. Evet, şu anda ürünlerimiz geldi ve geldikten sonra ilk gördükleri işlem kesim işlemi. Halil Bey, şu anda arkamda bir makine var ve bu makinayla alakalı sizlerden bilgi almak istiyorum. Kesim işleminde buradaki ürünlerinize ne gibi işlemler uyguluyorsunuz?
Tabii ki. Şimdi her şeyden önce kesimden önce bizim bilgisayar programımızda hangi ölçülerde kesim yapacağımızı belirliyoruz. Bu da nedir? Doğrama tipine göre veya serisine göre hangi ürünü keseceğimizi planlayıp makine başına getiriyoruz.
Evet.
Makine başında kırk beş derecelik kesimler yapıyoruz. Bu kırk beş derecelik kesimlerle de çerçeve haline geldikten sonra doksan derecelik bitmiş bir ürün elde ediyoruz.
Evet. Burada aslında öncelikle tabii ki de yine işin işte bilgisayar boyutu, ölçüler vesaire ki eminim ki bu işlemlerde ölçü Anıl Bey mükemmel derecede önemlidir.
Aynen öyle.
Yani milim farkı bile oynamaması gerekiyor.
Tabii ki. Aynen öyle. Biz milimetrik çalışıyoruz zaten. Bizim ölçülerimiz hep milimetriktir. E, son onayı müşteriden yazılı şekilde mutlaka alırız. O gelen yazılı onaya istinaden üretime geçeriz. Cam siparişleri geçilir, kesime başlanır.
Çünkü zaten söylemiş olduğumuz gibi burada bir milim, e, milimetrik hatalara bile yer verilmiyor. E, her şey öncelikle onaydan ve sürekli sürekli kontrol ve iş takibinden geçiyor.
Tabii ki.
Aslında baktığımızda sadece şeyde değil, aldık, koyduk makineye, kestik, biçtikle olmuyor.
Aynen öyle.
E, sizler de bunu aslında şu anda bu fabrikayı biz gezerken e, ekranlarınızın başında görmüş oluyorsunuz diyebilirim.
Doğru.
Şimdi burada istenilen ölçüde e, ürünlerimiz güzel bir şekilde kesildi.
Doğru.
Kesilen ürünler elimizde. Daha sonra nereye geçiyoruz?
Daha sonra freze bölümüne geçiyoruz.
Freze bölümüne geçiyoruz. Bakalım freze bölümünde bizi neler bekliyor? Evet, şu anda kesim işleminden sonra freze bölümü dedik ve tekrardan işin üstadı Halil Bey'e mikrofonu uzatıyorum. Freze bölümünde şu anda arkamızda e, hali hazırda zaten hala bir çalışma, yoğun bir çalışma dönüyor. Bizler de bu çalışmanın ortasında ziyaret ettik firmayı. E, üç ayrı bir makine görüyorum. Tabii ki de benim bunlarla alakalı bir bilgim yok.
Evet.
O yüzden sizlerden dinlemeye geldim. Freze bölümünde neler yapıyorsunuz?
Hemen yardımcı olalım. Freze bölümü dediğimiz bölüm aslında profillere e, aksesuarları takarken veya su kanallarının suyu tahliye edebilmesi için işlemlerini yerine getiren malzemeler aslında baktığınızda.
Evet.
Şimdi ilk makinamızda arkadaşımız burada kol yeri açıyor. Kol yeri nedir? Pencerenin elinizle tutup hareket ettirdiğiniz bölümü takabilmemiz için profile bir işlem yapmamız lazım.
Evet.
Bu işlemde kol yeri açma işlemi diyoruz.
Evet.
İlk işlemimiz bu.
Kol yeri açıldı.
Açıldı. Kol yeri açıldıktan sonra doğramaların su tahliyeleri var.
Hı hı.
Su tahliye nedir? Doğrama dış cephede. Dışarıdan gelen suyun içeriye girip dışarıya tahliye etmesi için kullandığımız bir malzeme aslında.
Aslında bu camlarda en çok böyle önemli olan noktalardan bir tanesi diyebilirim.
Tabii. Evet.
Yoğun yağışlı günlerde özellikle pimapenlerin kalitesi ya da işte, e, kullandığımız camların kalitesi aslında bu noktada belli oluyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani bu işlemlerin hepsini yapabilmemiz gerekiyor ki kaliteli bir ürün elde edelim. Sorun yaşanmasın.
As- Kesinlikle. Aslında burada işte kol açma yeri ya da su tahliyesi bölümleri de tamamlandıktan sonra aslında, e, daha sonrasında nereye geçiş yapacağız?
Daha sonra ürünlerin içine destek sacı attığımız bölüme geçiyoruz.
Evet. O zaman biz de Halil Bey'in peşine takılıyoruz. Bakalım o noktada neler yapılıyor. Şu anda, e, frez işleminden sonra solu bu, e, destek, destek sacı dediğimiz bölümde alıyoruz.
Destek sacı.
Şu anda görmüş olduğunuz gibi Halil Bey'in elinde bir metal var. Bu metalle, e, burada P V C'lerimize neler yapıyoruz?
Şimdi destek sacı dediğimiz aslında insanın iskeleti gibi bir şey. P V C dediğimiz malzeme rigid bir malzemedir ama destek sacı olmadan da bu statik mukavemeti sağlamaz.
Hı hı.
Bütün ürünlerin içine destek sacını koyuyoruz biz.
Evet. Aslında burada baktığınızda bir nevi plastikten yapılan bir ürün zaten.
Evet.
Sizler bunu metalle destekliyorsunuz.
Tabii ki bu destekleme şart. Bu olmadan zamanla herhangi bir sarkma ya da çalışmama durumu söz konusu olabilir. Bunun önüne geçmek için metalle Halil Bey'in dediği gibi bir iskelet oluşturuluyor doğramaların içerisinde.
Evet. Aslında peki buradan sonra bir sonraki durak neresi oluyor?
Bir sonraki durak destek saclarımızı attıktan sonra kaynak bölümü.
Evet, kaynak bölümüne geçiyoruz. Aslında yavaş yavaş buradaki ürünlerimizin de hikayesinin sonuna doğru geliyoruz. Bakalım en sonunda nasıl bir ürün bizleri karşılayacak. Tabii ki de röportajımızın bir sonraki kısmında da, e, burası yurt, yurt dışı bazlı çalışan firmalardan biri. Çoğunlukla ağırlıkla yurt dışı diyelim. E, bu noktalarla alakalı yurt dışında ne gibi çalışmalar yapıyoruz? E, sizler bizi yurt dışında izleyen izleyenlerimiz için de bunları Anıl Bey'den hepsini öğreneceğiz. İzlemede kalın diyoruz. Evet, şu anda kaynak bölümüne gelmiş bulunuyoruz. E, şu anda arkamızda zaten böyle birleştirilmek üzere olan, e, parçalar görüyorum Halil Bey. Kaynak işleminde neler yapıyoruz?
Doğrudur. Kaynak işleminde dört parça ürünümüzü iki yüz otuz ila iki yüz altmış derece sıcaklıkta eriterek birleştiriyoruz. Bu birleştirme işlemine zaten biz kaynak işlemi diyoruz.
Burada aslında evet, baktığınızda burada tamamen az önce yoğun bir şekilde hazırlanan parçaların birleştirilmesi kalıyor bir tek geriye. Burada da sıcaklıkla birlikte, e, buradaki ürünlerimizi birleştiriyoruz. Aslında bir taslak elde ediyoruz. E, daha sonrasında çerçeve halini alıyor.
Aynen öyle. Çerçeve haline getiriyoruz.
Daha sonra ufak tefek tabii ki de bir pürüz giderme vesaire oluyor değil mi?
Tabii ki kaynak çapaklarımız var. Erimeden kaynaklı oluşan kaynak çapakları. Bunu da temizleme makinamızda köşe çapaklarını alıp son haline getiriyoruz.
Artık bu noktada bulunduğumuz noktada son bir işlemimiz kaldı. O işlemin adı da artık aksesuar işlemi.
Aksesuar. Aynen.
Biz aksesuar işlemini gördükten sonra sizlere artık camlarımızın son halini göstereceğiz. Aslında yapmış olduğumuz işlerin son halini göstereceğiz. O zaman son bölümümüze artık yavaştan geçelim.
Geçelim.
Evet, şu anda aksesuar bölümündeyiz. Artık buradaki son noktamız. Aksesuar bölümünde, e, burada hazırlanan ürünlerimizi işte balkonları için sürme cam istiyorlarsa o boyutta ya da klasik anlamda o boyutta farklı farklı aksesuarlar takılıyor. Aslında istenilen siparişe göre burada bir nevi son dokunuşlar yapılıyor. E, Halil Bey'den de çok kısa bir dinleyelim aksesuar bölümünü.
Aksesuar en son bizim mekanizmaları çalıştırabilmemiz için kullandığımız ürünler. Evet. Baktığınızda sürmeler için tekerleri, ispanyoletleri, kolları, saliye, kapakları gibi yaptığımız işlemlerin tamamına biz aksesuar işlemi diyoruz.
Burada aslında son olarak istenilen ürün işte sürmeli ise ya da işte farklı boyutlarda çift açılımsa, tek açılımsa, e, istenilen ürüne göre aksesuarlar takılıyor ve daha sonrasında sizleri şimdi çok başka bir yere götüreceğim artık, e, bitmiş ürünleri sizlerle buluşturacağım.
Normal çift açılımsa, tek açılımsa.
Nereye geçiyoruz?
Ürünün son hali. Cam takmaya geçiyoruz.
Artık buradaki çalışmayı ve hikayeyi gördünüz. E, buradaki ürünlerin son halini göstereceğim ve daha sonrasında da röportajın geri kalan kısmında Anıl Bey ile birlikte bu güzel ürünler, e, nasıl gönderim sağlanıyor, müşterilerle olan ilişkilerimiz, firmamızı biraz daha dinledikten sonra röportajımızı bitireceğiz. Evet, şu anda arkamızda sizler de tahmin ediyorsunuzdur ki ürünlerimizin hazır hali bulunuyor. Ee, bir önceki röportajımızda, e, kısım kısım, bölüm bölüm, ölçü ölçü, milim milim aslında buradaki ürünlerin nasıl çıktığını Halil Bey bize anlattı. Şu anda arkamızda, e, eserleriniz duruyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Burası işin son noktası.
Gururla bekliyoruz şu anda.
Ee, burada ürünlerimiz artık tüm işlemlerini bitirmiş oluyor değil mi Halil Bey?
<laughs> Doğrudur. Şimdi şöyle, bu noktada iki noktamız var bizim. Eğer biz bu ürünü ihracat olarak yurt dışına gönderiyorsak camları üzerine takıyoruz. Ama normal Antalya içi veya Türkiye genelinde montaj yapılacaksa camları yanında ayrı olarak gönderiyoruz. Tabii. Bunlar şantiyelerde doğrama takıldıktan sonra üzerine montaj oluyor.
Aslında burada son olarak da bir alüminyum üzerine de faaliyetlerimiz var dediniz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Buraya kadar gelmişken çok kısa alüminyum alanında da bir makinamız var. Onun önüne geçerek, e, alüminyumla alakalı neler yapıyoruz? Halil Bey'den biraz daha onu dinleyeceğim. Daha sonrasında da artık, e, şirketimizin, e, ihracatla alakalı neler yapıyor, gelen taleplere vermiş oldukları cevaplar neler, bunları hep birlikte dinleyeceğiz. Evet, şu anda son olarak, e, alüminyum alanında neler yapıyoruz? Bunu dinlemek için, e, mikrofonu Halil Bey'e uzatıyorum. Arkamızda yine Halil Bey, e, farklı makinalarınızdan biri var.
Kesim var.
E, sizlerden dinleyelim bakalım burada neler oluyor.
Şimdi burada kesim makinamız, arkamızda gördüğünüz, görmüş olduğunuz makinamız. Biz burada alüminyum profilleri keserek cam balkon, P V, alüminyum doğrama ve küpeşte gibi ürünlerde kullanıyoruz.
Evet, aslında iki ayrı kolunuz var diyebilirim ben bu noktada o zaman.
Tabii ki, tabii ki.
Aslında alüminyumla bu P V C'yi birleştiriyorsunuz.
Alüminyum ve P V C, aynen.
Tabii isteğe, talebe göre de alüminyum ya da talebe göre P V C olarak da, e, cevap verebiliyorsunuz gelen siparişlere.
P V C. Doğrudur.
Aslında Halil Bey, bu noktaya kadar sizinle birlikte, e, işlemlerimizi, neler yapıyoruz A'dan Z'ye her şeyi sizlerden dinledik.
Evet.
Tam olarak nokta, e, müşterinin isteğine göre dediğim andan itibaren zaten burada yanımda Anıl Bey var. E, şimdi Anıl Bey'in mikrofonu uzatacağım. Anıl Bey, şimdi öncelikle sizler işin genel anlamıyla işte satış bölümünde yer alıyorsunuz, ihracat bölümünde yer alıyorsunuz. Ee, burada öncelikle birincil olarak şunu öğrenmek istiyorum ki, e, firmamız, e, yurt içi yurt dışı ama ağırlıkla yurt dışı olarak gelen, e, siparişlere, e, cevap verebilecek potansiyelde bir işletme midir? Ya da, e, olağan cevapları en hızlı şekilde verebiliyor muyuz?
Kesinlikle e, biz firma olarak Dünyanın herhangi bir yerinden gelecek herhangi bir doğrama talebine e, o bölgenin isteklerini bildiğimiz, geçmişten gelen bilgi birikimiyle birlikte bildiğimiz için e, istenen özelliklerde cevap verebilme yetisine sahip bir firmayız. E, bunu hem alüminyum sistemlerde hem P V C sistemlerde yapabiliyoruz. E, örneğin kuzey bölgelere çıktığınızda daha fazla ısı yalıtım gerekirken e, üçlü cam sistemleri, daha büyük profil sistemleri talep edilir. Ama güneye indikçe e, ya da Orta Doğu'ya döndükçe biraz daha ılıman iklimlerde daha küçük sistemler, e, çift camlı sistemlerle yeterli gelecektir. E, biz her bölgeye, her kıtaya, her ülkeye e, bu şekilde cevap verebiliriz gerekli ihtiyaçlara.
Aslında e, cevapları verirken o bölgenin iklim şartları ya da o bölgede genel anlamıyla işte sürmeli mi, klasik mi, nasıl bir kullanım var, bunların hepsinin analizi aslında bir nevi tecrübeyle sabit de diyebilirim bu noktada.
Kesinlikle.
Tecrübeyle birlikte belirleniyor. Tabii ki de burada birebir müşteriyle ilişki e, ve e, haberleşme, kontak halinde olan da sizlersiniz, doğru muyum?
Aynen öyle. Tabii ki de bu kontak bir yandan da proje e, aslında bizim çalışmamız. E, projelendirme kısmında Halil Bey ile yine beraber çalışıyoruz. E, işin teknik detaylarını beraber çözüyoruz. Müşterinin ihtiyaçlarına beraber cevap veriyoruz. E, bu sayede de zaten e, tüm çözümleri sunmuş oluyoruz.
Şimdi aslında içeride röportaj arasında şöyle bir konuşma oldu. Ee, burada siz çok fazla çalışıyorsunuz. Burada günlük ne kadar bir ürün çıkartıyorsunuz diye sorduğumda aslında e, az önceki çalışma alanının aslında çok da az ve sakin olan dönemlerden biri olduğu söylendi bana. Bunu duyunca biraz şaşırdım. Ee, verilen, e, gelen e, taleplere aslında hızlı cevap verebilmek de çok önemli ki zaman dediğimiz kavram aslında hayatımızda büyük önem taşıyan noktalardan bir tanesi.
Kesinlikle.
Olduğumuz, verdiğimiz sipariş, gelecek ürün bir anda olsun istiyoruz. Biz burada gelen taleplere ve siparişlere olağanın en hızlısını ya da en hızlı cevabı verebilmek için uğraşıyor muyuz ya da genelde işlemlerimiz hızlı sürüyor mu ya da süresi ne kadar oluyor ortalama?
Tabii ki de her proje e, belli bir zaman diliminde bitirilmek üzere yola çıkılıyor ve o projelerdeki zaman dilimlerinde en önemli noktalardan bir tanesi bizim üreteceğimiz ürünlerin zamanında varması ve bunun için de zamanında üretim olup bir an önce ellerine ulaşması lazım. E, bu da tabii bizim üzerimizde bir yandan bir baskı da oluşturuyor ama bu biz e, tecrübemizle sabit olarak bu baskıyı rahatlıkla kaldırıp istenilen zamanda istenilen adette ürünleri sağlayabiliyoruz karşı tarafa.
Aslında baktığınızda zaman anlamında da e, istenilen ürün, istenilen tarihte burada e, proje aslında tamamlanmış oluyor.
Hı hı.
Peki şimdi e, Antalya bölgesinde şu anda e, yerimiz e, sabit, okey, ama ileriye dönük plan projelerimizden bahsetmenizi istesem yakın tarihte mesela burayla alakalı neler yapmayı düşünüyorsunuz Anıl Bey?
Hı hı. Tabii ki de yani e, projelendire, e, aldığımız projeleri çeşitlendirip e, üretim kapasitemizi arttırmak en başta ve üretim e, üretimini yaptığımız ürünleri çeşitlendirmek ilk etapta yapmak istediğimiz. Tabii bunun için e, Daha büyük alanlara, daha büyük makinelere, daha büyük ekipmanlara ihtiyaç duyacağız. Umarız. Yurt içi ve yurt dışında.
Aslında şu anda yerimize sığmıyoruz <laughs> diyoruz bu bakımdan. Buraya sığmıyoruz. Biraz daha bize büyük, daha rahat çalışabileceğimiz bir ortam lazım. Baktığınızda tabii ki aslında birazdan bu güzel iş yeriyle sizi baş başa bırakacağım ve buradaki makineleri çok daha detaylı göreceksiniz. Biz sadece anlattık sizlere ama yerimize sığmıyoruz. Planlarla, projelerle birlikte büyük işler yapıyoruz ve firmayı da tabii ki de büyütmek hedefimiz şu anda.
Hı hı.
İleriye dönük plan projeler var diyebilirim aslında. Son olarak sizleri yurt dışından izleyen izleyicilerimiz için kullanmış olduğunuz bir sosyal mecra ya da bir web sitesi olabilir. Sizinle nerelerden iletişime geçebilirler Anıl Bey?
Hem web sitemiz üzerinden, glowin nokta com nokta tr üzerinden, hem info at glowin nokta com nokta tr'den, hem Instagram, hem Facebook, hem LinkedIn sayfalarımızdan bizimle bağlantıya geçebilirler.
Sadece bağlantıya geçmeniz kalıyor. E, projeleriniz, planlarınız zaten öncelikle ilk başta söylemiş olduğumuz gibi e, bir istişare yapılıyor, bir plan, proje çıkıyor ortaya. Daha sonrasında çalışmalara zaten burada nasıl başlanıyor birazdan sizler için çekeceğim içeriği. Sizler de oradaki çalışma alanını e, çalışmadan önce görmüş olacaksınız. Referans olmuş oluyoruz aslında biz bu noktada sizlere. Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum Halil Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Röportajımızın artık sonuna geldik. Bitirmeden önce izleyenlerimize söylemek istediğiniz son cümlelerinizi alıp röportajımızı sonlandıralım.
Müşterilerimizden gelecek yeni talepleri bekliyoruz.
Çok teşekkürler. Ee, sizlere de çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için Anıl Bey. Son cümlelerinizi izleyenlerimize seslenmek istediğiniz noktaları dinleyip röportajımızı bitireceğim.
Biz de size çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Her türlü proje için çözüm sunmaya hazırız.
Çok teşekkürler. Ee, sizler de e, bu noktada aslında çözüm ortağı aradığınız bir firma arayışındaysanız eğer zaten ulaşım yerlerini Anıl Bey sizler için söyledi. Bizler de sizler için zaten alt ekrana bırakacağız. İletişime geçmeniz yeterli. Ee, burada aslında sizlerin hayalindeki ürün neyse, istediğiniz neyse e, gelin burada Halil Bey ve Anıl Bey'le bunu gerçeğe dönüştürün ve artık evinizde e, yaz aylarında, kış aylarında fark etmez e, en iyi şekilde kullanın diyoruz. Bizler sizler için Antalya Döşemealtı'na kadar gelerek bu güzel firmayla sizleri tanıştırmış olduk. Gönül rahatlığıyla irtibata geçebilirsiniz. Programımız hız kesmeden yolculuğuna bir sonraki durakta devam edecek. Görüşmek üzere diyoruz.